Koordinat sisteminde verilenlere göre doğrunun denklemi isteniyor. Bakın noktalarımızı alt alta yazıyorum hemen. Eksi beş bölü iki için sıfır, eksi beş bölü iki için sıfır ve diğer tarafta sıfır için üç çıkmış. Denklemler x ve y'lerden oluşur. Her şeyi alt alta yazıyorum. Bakın buradan buraya beş bölü iki birimlik bir değişim var. sıfırdan üçe üç birimlik bir değişim. Burada ise x, alt tarafta ise alttaki eksi üstteki kadar, yani y eksi üç birimlik. Burada çapraz çarpımı yaparak, yani şöyle yazıyorum. üç x eşittir beş y dağıtarak yazacağım. Eksi on beş bölü iki. Bölü iki değişmeyecek. Yine ikiyi karşıya atalım. altı x eşittir beş y eksi on beş olsun. Ve y'leri karşıya atarsak sağdakileri altı x eksi beş y artı on beş eşittir sıfır diye rahatlıkla bulunabilir. altı x eksi beş y artı on beş sıfır, D şıkkı doğru cevap. Analitik düzlemde üç x eksi dört y eksi on iki eşittir sıfır doğrusu üzerindeki bir A noktasının apsisi ordinatının iki katı olduğuna göre A noktasının apsisi kaçtır? Bakın x değeri y değerinin iki katıymış. O zaman biz x gördüğümüz yere iki y yazsak. Bakın diğer taraf zaten ordinatı y olduğu açık. Eşittir sıfır diyelim. Burası altı y, dört y çıkarsa iki y, eksi on ikiyi karşıya atalım artı on iki diye y'nin altı olduğunu bulalım. Apsisi ordinatının iki katıydı. Demek ki x on iki olmak zorunda. B şıkkı. Dik koordinat sisteminde verilenlere göre D doğrusunun denklemi nedir diye sorulmuş. Bakın ters açılar eşittir. Yani burası kırk beş derece, doksan, burası da kırk beş derece. O zaman bu üçgenimiz özel bir üçgen. E, O yani O noktasından şurası A noktası olsun. O A dört birimse burası da B diyelim, buraya da O B de dört birim olmak zorunda. Geçtiği iki tane noktamız var. Birisi x'i dört, y'si sıfır, diğeri x'i sıfır, y'si dört şeklinde yazabiliriz. Buradan buraya dört birimlik bir artış, buradan buraya dört birimlik bir azalış var. Denklem x ve y'lerden oluşur. X birimlik bir artış. Şurası ise y eksi dört birimlik. Eksi dört ile dördü sadeleştirelim. bire bir şeklinde bırakalım. Eksi bire bir daha doğrusu. Çapraz çarpımı yapacak olursak y eksi dört eşittir eksi x olacaktır. Eksi x'i sol tarafa alalım. Y artı x eksi dört eşittir sıfır diye çıkabilir. Y, x artı y eksi dört şeklinde olacak. Doğru cevabımız Edirne. iki eksi altı noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir? Hemen alt alta noktalarımı yazıyorum. sıfıra sıfır, ikiye veya yukarıya yazalım ikiye eksi altıyı. Alt tarafa da x, y yazalım. Bakın burası iki birim azalmış. Burası altı birim artmış. Burası x birim. Burası da y birim bir değişmiş. Bakın bunları sadeleştiriyorum. ikiye bölüyorum üç, ikiye bölüyorum. Eksi bir oluyor burası. Çapraz çarpımı yaptığımızda üç x eşittir eksi y. Ters yazdım. üç x eşittir eksi y olacak. Dolayısıyla eksiyi de karşıya atalım. Y eşittir eksi üç x diye bulunabilir. Bursa doğru cevabımız. A B C O bir kare. Alanı on altı birim kare. D doğrusunun eğimi eksi ikidir. Buna göre D doğrusunun denklemi nedir diye sorulur. Bakın karenin alanı on altı birim kare ise bir kenarı dörttür. Yani C'nin apsisi dört, A'nın ordinatı dört, B noktası ise dörde dört noktası olacaktır. Eğimi eksi iki olarak verilmiş. Eğimi eksi iki ise bakın çok basitçe düşünelim. Şimdi şöyle de yapabiliriz. Yani şurası dört birim olduğuna göre uzunluğu. Eğim karşı bölü komşudur. dört ise şurası sekiz birim olmak zorunda. Yani alt tarafta da dört birim. Demek ki bu noktamız on iki noktası olacak. Ordinatı on iki olan bir nokta. Noktaları alt alta yazıyorum. Noktamız neydi? Birinci noktamız sıfıra on iki. İkinci noktamız dörde dört üzerindeki noktalar. Denklemin değerleri x ve y'lerden oluşur. Buradaki değişim x eksi dört. Şuradaki değişim y eksi dört. Burası dört birim artmış. Burası sekiz birim azalmış. Sadeleştiririz. dörde böleriz bir. dörde böleriz eksi iki çıkar. Çapraz çarpımı yaparsak y eksi dört eşittir eksi iki x artı sekiz olacaktır. Eksi iki x karşı atalım artı iki x diye. Artı sekiz eksi sekiz diye geçsin. Burası da eksi on iki eşittir sıfır olur. Y artı iki x eksi on iki eşittir sıfır. B şıkkı doğru. A B uzunluğu sekiz birim ve B açısı altmış derece olarak verilmiş. Bu sistemde verilen D doğrusunun denklemi bizden isteniyor. Bakın doksan, altmış şurası otuz derece olmak zorunda. A B sekiz birim verilmiş. otuzun karşısı doksanın karşısı neyse yarısıdır. sekizin yarısı dört olacağı için B noktasının apsisi dört olmak zorunda. Peki otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı ise dört kök üç olmak zorunda. Noktalarımızı yazalım biz. A, A noktası x'i sıfır, y'si dört kök üç. B noktası ise tersi x'i dört, y'si sıfırmış. X ve y'leri alt tarafa yazalım. sıfırdan dörde dört birim, dört kök üçten sıfıra eksi dört kök üç birim. dörtleri sadeleştirelim. Burada bir bir kalsın. Şurası x eksi dört olacak. Burası ise y olacak. Çapraz çarpımı yaparsak y eşittir eksi kök üç x eksi dört kök üç diye bulunabilir. Karşıya atalım tüm değerleri. Sol tarafa alalım. Y artı kök üç x artı dört kök üç eşittir sıfır diye bulunabilir. Kök üç x artı y artı dört kök üçlü bir sonuç arıyoruz. Doğru cevabımız Edirne olmalı. A B C O bir kare ve doğru denklemimiz var. Karenin alanı nedir diye soruyor bize. Bakın şimdi karenin kenarlarına bakalım şimdi. Burasının uzunluğu x birim olsun ya da a birim olsun. Şuraya a diyelim. Burası da a birim olacak ama koordinat olduğu için sol tarafa gittiği için eksi a olmak zorunda. X bu B noktası doğru üzerinde olduğu için doğruyu sağlamalı. Dolayısıyla biz x'e eksi a, y'ye a yazarsak sağlanmalı. iki çarpı eksi a eksi üç çarpı a artı on eşittir sıfır diye bulunabilir. Toplarsak eksi beş a artı on eşittir sıfır olur. Buradan a'yı rahatlıkla iki diye bulabiliriz. A iki ise alanımız iki çarpı ikiden dört olacaktır. Analitik düzlemde iki x eksi üç y artı c eşittir sıfır doğrusu A noktasından ve B noktasından geçtiğine göre A eksi B farkı kaçtır diye soruluyor. Bakın burada yerine yazarsak sağlayacaktır. Yani iki a eksi üç kere beş on beş artı c eşittir sıfır. Bunları yazalım. Şimdi diğer tarafa B'yi yazalım. B'yi yazdığımızda yani daha doğrusu bakın x'in yerine B yazıyoruz. iki b eksi üç ile eksi üçü çarparsak artı dokuz artı c eşittir sıfır. Bize a eksi b farkı soruluyor. Alt tarafı eksiyle çarpalım. Alt tarafı eksiyle çarparsak eksi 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 olacak. Topladığımızda c'ler gider. Burası iki parantezinde a eksi b olacak. Eksi on beş eksi dokuz daha eksi yirmi dört eşittir sıfır. iki parantezinde a eksi b eşittir yirmi dört diye bulunabilir. ikiye bölersek a eksi b eşittir on iki olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. Analitik düzlemde A noktası birinci açıortay doğrusu üzerinde ise K kaçtır diye soruluyor. Bakın şimdi birinci açıortay doğrusu kimdir? Y eşittir x'tir. O zaman biz bunları y, x, y ve x yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Yani y'nin yerine iki k eksi yedi yazıyorum. X'in yerine de k eksi iki. K'yı karşıya atıyorum. Burada k kalıyor. Eksi yediyi karşıya atıyorum. yedi eksi iki oluyor. Buradan k'yı beş olarak bulabiliyoruz. C şıkkı doğru. Analitik düzlemde iki x eksi y artı altı eşittir sıfır doğrusuyla eksenler arasında kalan alan kaç birim karedir? Hemen grafiğimizi çizelim ve alanı bulalım. Bakın bir önce koordinat sistemi çizmeye çalışıyorum. Şöyle çizdiğim sayılır. Burada bunları sıfır yapan eksenleri kesmesi için birisinin sıfır olması gerekir. X sıfırsa y eksenini kesecek. Yani şurayı görmeyelim. Mesela şurayı siliyorum. Burayı sildiğimde y altı olmalı. Demek ki altıdan geçecek. Şöyle bir şey olacak. Aynı şekilde Burayı y'yi görmeyecek olursak y'yi sildiğimizde iki x artı altı sıfır gibi düşünebilirsiniz. X eksi üç olacak. Yani doğrumuz şuradan geçmeli. Bakın doğruyu buradan geçiriyorum. Yaklaşık şöyle bir şey olacak. Bu doğrunun burada bakın şurası doksan derece, şurası üç birim, burası altı birim. Alanını bulmak istiyorsak üç çarpı altı bölü ikiden altı ile iki sadeleşir. üç kere üçten cevabımız dokuz diye bulunur. A noktası ve B noktalarından eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri. İki noktadan eşit uzaklıktaki noktalar yeri bir doğru belirtirler. Bunu hemen söyleyelim. Bakın A noktası eksi dörde bir ve B noktası ise ikiye beş şeklinde yazalım. Bakın bunların orta noktasından geçecek zaten, ikisinin tam ortasından ve e, bunlara eşit uzaklıkta sonsuz tane nokta vardır. Sonsuz nokta birleşirse elimize düz bir doğru geçecektir. Bakın şu şekilde ve burası, bu noktalarımız şöyle olsunlar. Orta noktasında bulacağız tabii ki. Ve tabii ki muhteşem beşli gibi düşünün üçgendeki e, sürekli bunlar, bu parçalar eşit olacaklar. Bakın nereden çizerseniz çizin eşit olması gerekir. E, tabii ki bu sonsuza kadar da gidecek bu şekilde. E, eksi dört ile ikiyi topluyorum. Eksi iki yarısı eksi bir diye buluyorum noktamızı. Diğer tarafta da bir ile beşi topluyorum. altı yarısını üç diye bulabiliriz. Şimdi e, bizim A B doğrusunun eğimini bulalım. Bunların dik olduğunu unutmayalım. Birbirine diktir. A B doğrusunun eğimini bulmak için eksi dörde bir, ikiye beş olarak yazıyorum. Eksi dörtten ikiye altı birim bir artış var. birden beşe dört birim bir artış var. Eğimimiz dört bölü altı ya da iki bölü üçtür. Ama kimin eğimi? A B'nin eğimi iki bölü üç. Eğimleri çarpımı eksi bir olacağı için diğer doğrunun eğimi eksi üç bölü iki olmak zorunda. Tersinin ters tersi diye söyleyebiliriz. Bakın burada noktamı yazıyorum. Eksi bire üç noktasından geçiyordu doğrumuz. Eksi bire üç, eğimimiz eksi üç bölü iki. Bunları da şu şekilde yazdım. Ve alt tarafa x'i y'yi sırasıyla yazdım. Değişim x artı bir. Buradaki değişim y eksi üç. Eğimle çarpıyorum çapraz olarak. iki y eksi altı eşittir eksi üç x eksi üç diye bulunabilir. Sağdakileri sola atalım. iki y artı üç x olsun. Eksi üç artı üç diye geçerse iki y artı üç x eksi üç eşittir sıfır diye bulunabilir. iki y'li üç x'li ve eksi üçlü bir cevap arıyoruz. Denizli doğru cevabımız.
A noktası K'ya dört, Y eşittir X doğrusu üzerindedir denilmiş. A noktasının Y, B noktasına olan uzaklığı nedir diye soruluyor. Bakın Y eşittir X'e eşitse X'in yerine K yazıyorum. Y'nin yerine dört yazıyorum. O zaman dört eşittir K. Demek ki K'mız da dört. dörde dört noktasının yediye sıfır noktasına uzaklığı. Hemen şöyle yazalım. X'teki değişim dörtten yediye üç birim. Y'deki değişim dörtten sıfıra eksi dört birim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. üç birim sağa gidip belli bir noktadan üç birim sağa gidip dört birim aşağı iniyorsunuz. Burada bir dik üçgen oluşuyor. Tabii ki bu meşhur bir dik üçgen. Hangisi bu? üç, dört, beş üçgeni. üç birim sağa, dört birim aşağıya, üç, dört, beşi oluşturuyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı olur.